Arkadaşlar merhaba. Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ersen Hoca. Bugün trigonometrik fonksiyonlara başlıyoruz. Sinüs ve kosinüs fonksiyonları. Şimdi güzel kardeşim, bizim bir birim çemberimiz vardı. Hatırlarsın bunun önceki derslerde. Şimdi bu birim çemberin üzerinden bir tane P noktası seçmişiz. Bu P noktasına x virgül y demişiz. Şimdi bu x virgül y'yi koordinat ekseninde düşürdüğümüzde şurası gördüğün gibi x uzunluğu, burası da y uzunluğu. Bu neden bir? Çünkü ne dedik? Birim çember, birim çemberin yarıçapı neticede bir birim. Bu arada bu pot açısına alfa dedik. Şimdi yeni yeni şeyler geliyor güzel kardeşim. Biz bu y ekseninin artık adını sinüs ekseni ilan edeceğiz. X ekseninin adını da kosinüs ekseni ilan edeceğiz. Ne olur unutma. X ekseni dediğimiz ifade kosinüs ekseni, y dediğimiz ifade ise sinüs ekseni olacaktır. Bu durumda demin y dediğimiz mevzu sinüs alfaya, x dediğimiz ifade ise kosinüs alfa eşit. Yani artık x dediğimiz ifade kosinüs alfa ise demek ki bir noktanın apsisini kosinüs alfa ile y'sini de sinüs alfa ile göstermiş olacağız. Şimdi gelelim aşağıda verilmiş olan ifadeye. Diyor ki P X Y noktasının apsisine alfa açısının kosinüsü denir. Evet, demin bahsettiğimiz x dediğimiz ifade olan apsis artık kosinüs alfa ile ifade edilecek. Burada x ekseni kosinüs ekseni olarak adlandırılır. Evet, bunu da demin konuştuk. Şimdi diyor ki P x virgül y noktasının ordinatına da alfa açısının sinüsü denir. Evet, y'nin de yani ordinatında sinüsle ifade edileceğini söyledik. Ve sinüs alfa biçimde gösterilir. Burada y ekseni artık sinüs ekseni olarak isimlendiriliyor. X eksenini çizdik. Artık oranın adı kosinüs ekseni. Y ekseni üstünü çizdik. Artık oranın adı sinüs ekseni. Ve apsisin kosinüs, ordinatın sinüs tarafından gösterildiğini konuştuk burada. Birim çember üzerindeki herhangi bir noktanın apsis ve ordinatları eksi bir ile bir aralığında. Evet, yani bu birim çember güzel kardeşim, ulaşabileceği en maksimum nokta bir, en düşük nokta ise eksi bir olacaktır. Buna göre sinüs ve kosinüs fonksiyonlarının tanım ve değer aralıklarını gösterelim demişler. Tanım kümesi reel sayılar. Yani sinüs x ifadesindeki x'in yerine her şeyi yazabiliyoruz. Ama sonuç gördüğün gibi eksi bir ile bir aralığında çıkıyor. Her a reel sayısı için kosinüs alfanın eksi bir ile bir arasında sinüs alfanın da yine eksi bir ile bir arasında olduğunu attık hafızaya. Güzel kardeşim, sinüsle kosinüsle alabilecekleri en küçük değer eksi bir, en büyük değer bir. Bu durumda sinüs ve kosinüs eksi bir ile bir arasında değerleri. Bak buradan iyi sorular gelecek, haberin olsun. Diyor ki kosinüs fonksiyonu gördüğün gibi reel sayılardan, tanım kümesi reel sayılar demiştik. Eksi birden bir aralığına tanımlı fonksiyon olarak gösteriliyor. Sinüs ise yine tanım kümesi reel sayılar. Unutma ne olur, tanım kümesi reel sayılar. Görüntü kümesi ise eksi bir ile bir aralığının köşeli kapalı aralığı olacaktır. Bu da sinüs x ifadesi olarak biçimlendirilecek. Evet, diyor ki yukarıdaki birim çemberde verilen A noktasının apsisi. Apsis. Hmm, düşünelim. Apsis hangisiydi? Kosinüstü. Buradan başlıyorum. Pozitif yönlü açımız kaç derece? kırk.
kırk derece döndüğümde A noktasına geldim. O halde buranın karşılığı cos kırk virgül sin kırk. Apsis cos'la, ordinat sinle ifade ediliyordu. Bizden hangisi istenmiş? Gördüğün gibi apsis ifadesi. O halde karşılığı cos kırk olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Sorumuzda yukarıdaki birim çemberde verilen A noktasının ordinatı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Başlangıç noktamızdan geldik. Dönüyoruz, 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 hop döndük. Nereye kadar döndük? Önemli olan o. üç yüz döndük kardeş. üç yüz. Diyeceksin ki nereden biliyorsun hocam? E buradan buraya doksandı. Buradan buraya yüz seksen. Buradan buraya iki yüz yetmiş. otuz daha dönünce üç yüz döndük. A noktasına ulaştık. Bu durumda buranın karşılığı cos üç yüz virgül sin üç yüz olacaktır. E bu durumda ordinat istenmiş. Ordinatımız sin üç yüz. Doğru cevap C seçeneğidir. Tanjant fonksiyonu demiş. Yukarıdaki birim çembere bir virgül sıfır noktasından çizilen teğet O P ışınını B noktasına kesmektedir. Hmm. Bakalım. Şu Y x eşittir bir doğrusu çizmiş ve O P ışınını O P ışını evet, uzattığımda B noktasına kesiyor. Tamam. B noktasının ordinatına alfanın tanjantı denir. Evet, işte o x eşittir bir doğrusunu, şu bizim tanjant ekseni dediğimiz x eşittir bir doğrusu. Bu x eşittir bir doğrusunu o O P ışınının kestiği yer olan B noktasının x eksenine olan uzaklığı dediğimiz işte burası bizim tanjant değerimiz olacak. Peki bir de tanjant alfa ile gösterilir demiş. Buna göre tanjant alfa y'dir. Evet, burada gördüğümüz y ifadesi tanjant alfa. Tabii bunu şeyle karıştırmayalım. Hocam y dediğimiz şey sinüs alfa değil miydi? Evet, sinüs alfaydı ama bu seferki dikkat et. Seçilen nokta birim çember üzerinde değil. Deminkiler birim çember üzerindeydi. Diyor ki A bir, bir virgül sıfır noktasından birim çembere çizilen teğet tanjant ekseni olarak adlandırılır. Evet, burada da ismini vermişiz zaten. X eşittir bir doğrusu tanjant ekseni. Burada verilen alfa açısı doksan dereceye yaklaştırılırsa x büyüklüğü artı sonsuza gidecek. Bunu bir görmeni istiyorum. Bak buradaki alfa açısını biraz büyütsek, şöyle bir açı haline getirsek, buraya da beta desek. Bu sefer buranın tanjantı gördüğün gibi deminki tanjant uzunluğundan büyük olacak. O da diyor ki sen bu açıyı diyor daha da büyütmeye başladığında, yani doksana yaklaştırdığında x'in büyüklüğü bu durumda artı sonsuza kadar gitmiş olacak. Alfa açısı eksi doksana yaklaştırırsa x değeri de eksi sonsuza doğru gidecek. O halde tanjant alfanın aralığı bu durumda eksi sonsuz artı sonsuz. O zaman bir toparlamaya çalışayım. Sinüs ve kosinüs eksi bir ile bir aralığındaydı. Tanjant öğrendiğim göre eksi sonsuzla artı sonsuz aralığında. Bir taraftan da ileride yardım, yardımcı olacak diye söylüyorum. Alfa açısı büyüdükçe tanjantın değeri de büyüyor. Geldim kotanjant fonksiyonuna. Kotanjant fonksiyonunda diyor ki birim çembere B virgül B sıfır virgül bir noktasından çizilen teğet O P ışını K noktasına kesiyor. Bakayım şimdi. Bu doğrunun adı y eşittir bir doğrusu.
O P ışınını uzattık. Nerede kesti kardeşim? K noktasını kesti. Evet, bunu doğru anlatmış. K noktasının apsisine alfanın kotanjantı denir. Evet. K noktasının y ekseni olan uzaklığı dediğimiz şurada x'e gösterdiğimiz ifade bizim kotanjantımız olacak ve kotanjant alfa ile gösterilecek. Buna göre kotanjant alfanın karşılığı x'tir diyoruz. B sıfır virgül bir noktasına birim çemberi çizilen teğet kotanjant ekseni olarak adlandırılır. Yani bizim demin y eşittir bir doğrusu dediğimiz B sıfır virgül bir noktasından geçen çembere teğet olan doğrunun adı kotanjant ekseni olacaktır. Burada verilen alfa açısı sıfır dereceye yaklaştıkça y değeri artı sonsuza doğru. Ha, bak bunu küçültürsen diyor. Gördüğün gibi diyor, elde ettiğin ifadeler diyor büyüyor y ekseni olan uzaklıklar. Bu durumda diyor sonsuza kadar gidecek eğer senin açı sıfıra yaklaşırsa. yüz seksen derece yaklaşırsa bu durumda da eksi sonsuza doğru gidecek. O halde kotanjant alfanın değeri de demin tanjant alfada olduğu gibi eksi sonsuza sonsuz aralığı olacak. O zaman dördünü birden toparlayalım. Sinle kos eksi bir ile bir aralığında. Tanjantla kotanjant eksi sonsuzla sonsuz aralığında olacak. Evet, şimdi diyor ki yukarıdaki birim çember x eşittir bir doğrusu. Ha, x eşittir bir doğrusu, bak çembere de teğet, o bizim tanjant eksenimizde. A noktasının ordinatı sormuş. Bak güzel kardeşim, bu bizim tanjantımızın değeri. Açımız ne kadar? elli derece. O halde sen A noktasıyla alakalı ordinatı bulmak istiyorsan demin y ile gösterdiğimiz yerde hatırlarsan bu. Bu durumda tanjant elli olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Hatta burasını O, burasını P diye anlattık. O P ışınını uzattığında bak K noktasına kesiyordu. Bu sefer A noktasına kesiyor gibi bilgiler vardı. Bir önceki slide, tam önceki slayta yani kotanjanttan önceki tanjant slaytına dönersen oradaki mevzuyu yakalamış olursun. Şimdi hatırlarsan sinüsle alakalı bu eksi bir ile bir aralığının önemli soru tiplerini içerdiğini söylemiştik. Onlardan bir tanesi bu. Şimdi diyor ki fx fonksiyonu on eksi üç çarpı sinüs x bölü dört fonksiyonu alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi güzel kardeşim, sinüs x ile alakalı bir aralık biliyorum ben. Ne o? bir ile eksi bir aralığı. Şimdi ben ne yapacağım edeceğim? Fx'i oluşturacağım. Sinüs x ifadesini burada ne yapmışlar? Eksi üç ile çarpmışlar. Biz de çarpalım. Ama unutma, eksi üç ile çarpınca bir şey oluyordu ya. T Y T konularından bilirsin, basit eşitsizlik. Eksi bir ifadeyle çarparsan eşitsizlik yön değiştiriyordu. O halde eksi üç ile çarptığımda burası üç. Burası eksi üç sinüs x. Ve burası da eksi üç geldi. Şimdi her tarafa on ek ilave ediyorum. Burası on üç. Burası on eksi üç sinüs x. Ve burası da yedi geldi. Sonra da her tarafı dörde bölüyorum. Bu durumda burasının karşılığı on üç bölü dört. Burası on eksi üç sinüs x bölü dört. Burası da yedi bölü dört oldu. İşte şu ortadaki ifade dediğimiz on eksi üç sinüs x bölü dört ifadesi artık kime eşit? Fx'e. Yani on üç bölü dört fx ve yedi bölü dört karşılığını aldı. Şimdi on üç bölü dördün yaklaşık değeri üç küsür bir şey güzel kardeşim. yedi bölü dördün ise bir virgül bir şey. bir virgül bir şeyden büyük olan ilk sayımız iki.
üç de olur ama daha fazla olmaz çünkü burası üç küsürde kesmiş durumda. Bu durumda fonksiyon alabilecek kaç farklı tam sayı değeri bulduk? iki ve üç. iki tane bulduk güzel kardeşim. Ama bu sorunun önemli olan kısmı on eksi üç sinüs x bölü dört kısmını oluşturabilmek. Haberin ola. Evet, diyor ki fx fonksiyonu yedi eksi dört cos küp x fonksiyonu alabileceği en küçük değer kaçtır? Bu sefer şuraya odaklanıyorum. Öncelikli olarak bir kosinüs x'in aralığını yazayım senin için. Kosinüs x ifadesi bir ile eksi bir arasındaydı. Ben her tarafın kübünü alırsam burası eksi bir, burası cos küp x ve burası da bir olacaktır. Neticede eksi birin kübü eksi bir, birin kübü de birdir. Dolayısıyla uç noktalar yani sınır noktalarımız değişmedi. Şimdi cos küp x neyle çarpılmış? Eksi dörtle. Unutma, deminki örnekte de söyledim. Eksi dört ile çarparsan eşitsizlik ne yapar? Yön değiştirir. Burası dört. Eksi dört cos küp x ve eşitsizlik yön değiştirdi. Burası da eksi dört oldu. Şimdi her tarafa yedi ekliyorum. on bir, yedi eksi dört cos küp x ve burası da üç geldi. Bu durumda fx'i bulduk. Fx on bir ile kimin arasında olacak? üçün arasında. Kim bunlar? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ama ve lakin bizden istenen en küçük. Dolayısıyla fx'in alabileceği en küçük değer üç. Çünkü üçe eşitlik söz konusu. Yukarıdaki çeyrek birim çemberde hmm, O A, O A'nın alfa türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir demiş. O A. Şu uzunluğu istiyor. O A. Tamam. Şurası bir. Güzel kardeşim, artık öğrenmişsindir. Burası tanjant alfa. Bak çemberin dışına çıkmış aşağı teğetini çizmişse oranın karşılığı tanjant alfa. O zaman biz bir Pisagor uygulayalım. O A'nın karesi eşittir birin karesi artı tan'ın karesi. E bunu kök içerisine alırsam O A ifadesi kök içerisinde bir artı tan kare alfa olacaktır. Bu da zaten E seçeneğinde mevcuttur. Hmm, yukarıdaki yarım birim çemberde A B uzunluğunun A B. Arkadaş ben bunu biliyorum. A B zaten kotanjant teta olması lazım. Çünkü demin detay detay konuştuğumuz kotanjant fonksiyonunu anlatırken gösterdiğimiz, hatta x dediğimiz yer orası. Dolayısıyla doğru cevabın C seçeneğidir. Şimdi bak güzel kardeşim, demek ki o başlangıçtaki işte sinüs fonksiyonu, kosinüs, tanjant, kotanjant fonksiyonlarındaki birim çemberlere iyi hakim olmak lazım. O zaman yeri gelmişken küçük bir özet geçelim. Bu birim çember üzerinden bir nokta seçmiştik. Birim çember üzerinden seçtiğimiz noktanın apsisi yani x tarafı kosinüs, y tarafı ise yani ordinatı sinüstü. Sonra x eşittir bir doğrusu çizdik. Yukarıdan aşağıya tanjant ekseni demiştik ona. O tanjant ekseni kestirdiğim takdirde oranın karşılığı tanjant alfaydı. Ve burada da y eşittir bir doğrusu çizilmiş. Hatta bunu böyle uzatsam şu y eşittir bir doğrusu.
E, o ışın gelip bunu kestiği yerden y ekseni olan uzaklığında kotanjant teta olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği olacaktır dedik burası için. Lütfen bunlar zihnimizde iyi otursun. Evet, geldik sekant fonksiyonuna. Sekant fonksiyonu kosinüs fonksiyonu çarpmaya göre tersi olan fonksiyondur. Ve sekant şeklinde gösterilir. Alfa açısının sekantı sekant alfa eşittir bir bölü kos alfa. Bak bu çerçeve içerisinde aldığımız kısım sorularda bize aşırı derecede lazım olacak. Sekant alfa eşittir bir bölü kos alfa. Sekant fonksiyonu değer aralığı bulunurken kosinüs fonksiyonundan yararlanır. Tabii kosinüs fonksiyonu aralığını demin çalıştık. Eksi bir ile bir aralığındaydı. Bu durumda sekant alfanın alabileceği değerlerin aralığı ise eksi sonsuz ile eksi bir. Eksi bir köşeli bu arada. bir ile sonsuz aralığı bir yine köşeli olacaktır diyoruz. Bu şekildedir sekantın aralığı. Şimdi güzel kardeşim, o zaman şöyle diyelim. Bizim hafızamıza kalması gereken galiba bu sayfada iki şey var. Bir tanesi sekant alfanın bir bölü kosinüs alfa olması. Burada tabii şunu unutmayın. S ile başlıyorsa C. Diyeceksin ki ne demek istedin? S ile başlıyorsa yani sekant ve kosekant diye bir şey de çıkacak biraz sonra karşıma. S ile başlayan tersini alıyor. bir bölü kosinüs alfa. Bu bilmen gereken ilk şey. İkinci ise sekant alfanın aralığı. Sekant alfa eksi sonsuzla eksi bir, bir ile sonsuz aralığın birleşimi arasında değerler alabiliyor. Bilgin ola. Ve geldim kosekant fonksiyonuna. Önce şuradan başlayayım. Bak bu da C ile başlıyor. bir bölü sinüs. Deminki sekantı S ile başlıyordu. bir bölü kos olmuştu. Bu da kosekant. Dolayısıyla bir bölü sinüs alfa. Bakalım ne olacak? Kosekant fonksiyonu sinüs fonksiyonunun çarpmaya göre tersi olan fonksiyondur. Ve kosekant şeklinde gösterilir. Alfa açısının kosekantı ilk önemli bilgisi zaten bu. Kosekant alfa bir bölü sinüs alfa şeklindedir diyor. Kosekant fonksiyonu değer aralığı bulunurken de bu sefer sinüs fonksiyonuna bakıyoruz. E sinüsün aralığının eksi bir ile bir olduğunu artık ezberlemişizdir diye düşünüyorum. Bu aralıkta olduğundan dolayı kosekantınki ise eksi sonsuz eksi bir, bir ile sonsuz. E bu zaten sekantın aynısı. Evet, sekantın aralığı neyse kosekantın aralığı odur. Çünkü ikisi de sinüs kosinüs olan fonksiyonlardan geliyor ve ikisinin aralığı eksi bir ile bir olduğu için sekantla kosekantın da aralıkları eksi sonsuz eksi bir, bir sonsuz ama eksi bir ile bir de köşeli parantez söz konusu. O zaman burası da iki şey önemli dedik. Kosekant bir bölü sinüse eşit, bir de aralık hikayesi. Şimdi diyor ki trigonometrik fonksiyonları tanıyalım. Bakalım tanıyalım. Bir A B C dik üçgeninde doksan derecenin karşısındaki kenara hipotenüs, dar açılardan herhangi birinin karşısında kalan kenarlara dik kenar, A B kenarı x açısının karşısında kaldığı için x'e göre karşı dik kenar, B C kenarı x açısının komşusu olduğu için x'e göre komşu dik kenar olarak adlandırılır. Bir de buradan görelim. X açım var. Bir kere doksan derecenin karşısındaki, bakın doksan derecenin karşısındaki kenarın özel bir adı var. Hipotenüs. X açınız karşısındakine karşı dik kenar diyoruz. Hemen yanındakine ise komşu dik kenar diyoruz.
Hocam neden B'ye komşu demiyoruz? Çünkü B'nin zaten özel adı var. Hipotenüs güzel kardeşim. Dolayısıyla ona komşu demiyoruz. Komşu diğer dik kenar oluyor. Zaten komşu ya da karşı ifadesi dik kenarlar için kullanılıyor. Karşı dik kenar, komşu dik kenar ve diğeri hipotenüs. Tabi burada Pisagor bilgisi önemli. A kare C kare eşittir. A kare ile C karenin toplamı eşittir. B kare ifadesi ya da üç, dört, beş, beş, on iki, on üç, yedi, yirmi dört, yirmi beş, sekiz, on beş, on yedi. Bak şimdi söyleyeceklerime dikkat et. on bir, altmış, altmış bir, on üç, seksen dört, seksen beş, on yedi, yüz kırk dört, yüz kırk beş gibi üçgenler belki burada önem arz edebilir. Diyor ki A B C dik üçgeninde sinüs ve kosinüs değerlerinin bazı kuralları var. Sinüs karşı dik kenar uzunluğu bölü hipotenüs uzunluğu. Hemen buna bir bakmam lazım. Karşısında kim var? C. Evet, bu C oradan gelmiş. E, hipotenüste kim var? B var. Evet, C bölü B. Doğru. Kosinüs x ise komşu dik kenar bölü hipotenüs uzunluğu. O da komşusunda kim var? A. Bu tamam. Hipotenüste kim var? B. A bölü B. Eşitlikleriyle hesaplanır diyor. Bu arada benim bir önceki slaytta söylediğim güzel kardeşim C kare eşittir A kare artı B kare ifadesini Pisagor kısmında hatırladım mı diye kocaman buraya yazdık. Şimdi yalnız burada şöyle bir durum var. Hocam ben bunları ezberlerken karıştırıyorum diyen arkadaşlara küçük bir ipucu. Şimdi Ko ile başlayanlar. Ko ile başlayanlar. Mesela kosinüs yukarısının da ko ile başladığına dikkat edin. Sonu üstte bitenler. Bak sinüs ve kosinüs ikisi de üstte bitiyor. Bunun da hipotenüste paydasının hipotenüs olduğunu unutmayın. He, o zaman hocam şunu demek istiyorsun. Ko ile başlıyorsa pay kısmı kesinlikle komşu kenar uzunluğu olacak. Evet. Sonu üstte bitiyorsa sinüs, sinüs, kosinüs. Bak sonu üstte bitiyor. Bu durumda paydalar hipotenüs olacak. Haberin ola. A B C dik üçgeninde tanjant ve kotanjant değerleri de onların da kendine has kuralları var. Karşı dik kenar uzunluğu. Bakalım x'in karşısında kim var? C var. Evet, bu tamam. Komşusunda da A var. Karşı bölü komşuyla bulunuyormuş. Tanjant karşı bölü komşu. Kotanjant da komşu bölü karşı. He, o zaman şimdi burada bir hata var bence. Neden biliyor musun? Çünkü dikkat ölçmek için. Yani bakalım takip ediyor musun videoyu? Güzel kardeşim. Bak x açısıyla alakalı karşı bölü komşu ifadesine C bölü A'yı kullandık. E komşu dik kenarda ne yapacağız? Komşu A. Tamam. Karşı, dikkat et, karşısı B değil C olacaktı. Bu arada B hiçbir zaman ne tanjantta ne kotanjantta yer almaz. Çünkü B hipotenüs. Bizim tanjant ve kotanjant bulurken hipotenüse ihtiyacımız yok. He hocam, demin sen bir şey söylemiştin galiba, o burada da tutuyor. Bakalım ko ile başlamış kotanjant. Bak burası da ko ile başlamış. Dolayısıyla komşu. Hocam bunlar üstte bitmediği için sonunda hipotenüs yok. Dolayısıyla boşta kalan kenarlara karşı yapıştırıp geçiyoruz. Hocam ben tanjantı nasıl hatırlayacağım o zaman dersen, tanjant ko ile başlıyor mu? Yok, başlamıyor. O zaman üst taraf karşı.
Sonu üstte bitiyor mu? Yok. O zaman aşağısı hipotenüs olmaz. Bu durumda e, karşıyı kullandın. Hipotenüs olmaz diyorsun. Kim olacak? Komşu. Hocam bir de bana kot-, kotanjant anlatsın. Hemen anlatayım. Kotanjant neyle başlıyor? Ko ile başlıyor. O zaman üst taraf komşu. Peki üstte bitiyor mu? Bitmiyor. O zaman aşağı hipotenüs kullanamıyorsun. E yukarıya komşu yazdın. Hipotenüsü kullanamıyorsun. O zaman alt tarafa karşı. Ya hocam çok yoruluyorum böyle düşün. <laughs> Kardeşim A Y T yani bu. Ya oturacaksın. De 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 ezberleyeceksin kardeşim. Ya da bunlardan çıkarım yapıp soru çözmeye devam ettikten sonra durumu biraz daha kıvama getireceksin. Evet, sorumuz der ki A B C dik üçgen. A B dik B C anlatmış da anlatmış. Sinüs x üç bölü dörtmüş. Bak sinüs x. Sinüs neydi? Karşı bölü hipo. Tamam. O zaman x'in karşısında üç var. Hipotenüste dört var. Hmm. Bu durumda şey, şurasını Pisagor'dan bulmam lazım. Ters Pisagor yapıyorum. dördün karesi on altı. üçün karesi dokuz. on altıdan dokuz çıkarsa yedi. Yani burası ne geldi? Kök yedi. Pisagor çalışmanız lazım. Trigonometrinin şekili şukullu soruları kesinlikle önemli. Sonra ikizkenar üçgen var. Şunlar birbirlerine eşit olduğundan dolayı bunun karşısındaki açıyla diğer eşit olan kenarın karşısındaki açılar ne olmak zorunda güzel kardeşim? Eşit. Bu arada burası dört ise burasının da dört olması lazım. Tanjant y'yi sormuş. Y karşısında ne var? Kök yedi. Komşusunda ne var? yedi. Ay hocam ben bazen karıştırıyorum, bu dördü alıyorum. Olmaz. Neden biliyor musun? Bu dik üçgen. Dik üçgende karşı kenar dediğin kök yedi, komşu kenar dediğin yedi. Büyük üçgene bakıyorsun çünkü. Dolayısıyla kök yedi bölü yedi gelecektir tanjant y'nin değeri. Evet. Diyor ki dört küçük kareden oluşmuş. Özdeş. Yani kenarları eşit demek. Sekant alfa. Sekant alfa ne demekti? bir bölü, hocam ben bunu karıştırıyorum sen söyledin ama diyebilirsin ama bak S ile başlıyoruz. O zaman burası C ile başlayacak. Yani bir bölü kosinüs alfa. O zaman bana kosinüs alfa ihtiyaç. Ben burada bir Z var desem ve buraya taşısam burası alfa. Şurası bir, burası bir, burası bir, burası bir, burası bir desem neticede kenarlar özdeş. Bu durumda buranın karşılığı tüm kenar açısından bakarsam iki. Buranın karşılığı ise tüm kenar açısından baktığımda üç. Burası dik olduğundan dolayı bir de Pisagor uygulayayım burada. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz. O halde buranın karşılığı dokuz artı dörtten on üç, yani ne gelecektir? Kök on üç. Peki kosinüs neydi? Kosinüs komşu bölü hipotenüstü. Alfanın komşusunda üç var. Hipotenüste de kök on üç bulmuştuk. Ve sen bunu ters çevirip çarparsan kök on üç bölü üç gelecektir. Biz de sekant alfayı bulmuş olacağız. Evet, yandaki şekil yine özdeş karelerden oluşturulmuş. Ben beta'yı bir dik üçgen içinde bırakacak şekilde şöyle çiziyorum.
Şurası doksan derece. Şu kenarın uzunluğu üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası da altı birim. O tamam, o cepte. Şimdi gelelim alfa. Bak. Burada Z var. O zaman burası da alfa. Şimdi eğer siz açınızı beğenmediyseniz böyle Z'ler ya da yöndeşliklerle başka yerlere taşıyabilirsiniz. Bu dik üçgeni oluşturdum. Alfayı içeride bırakacak şekilde. Burası üç birim. Burası bir, iki, üç, dört, beş birim. Şimdi bizden istenen tanjant alfayı istiyor. Tanjant alfa. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Alfanın karşısında üç, komşusunda ne kadar var? beş. Dolayısıyla tanjant alfanın karşılığı üç bölü beş geldi. Şimdi gelelim sinüs beta'ya. Sinüs karşı bölü hipotenüstü. Beta'nın karşısını biliyorum da hipotenüsü bilmiyorum. E bulalım. üç, altı. Hatta kısa bir yöntemim var bu kuralda. altı, üçün iki katı ise, bak bir dik üçgende dik kenarlardan birisi diğerinin iki katı ise küçük olanın kök beş katı hipotenüstür. Ay hocam ben Pisagor'u seviyorum. Yap Pisagor yap, aynı şey gelecek. altının karesi otuz altı. üçün karesinden dokuz, otuz altı artı dokuz, kırk beş. Kök kırk beş dışarıya üç kök beş diye çıkar diyebilirsin. Hiç sorun yok. Sinüs beta. Karşısı üç, hipotenüsüm üç kök beş. Şunlar gitti. Dolayısıyla buradan karşılığı üç bölü beş kök beş oldu. Arzu edilirse kök beş ile genişletilebilir. Bu durumda üç kök beş. Şimdi buraya dikkat. Kök beş ile kök beş çarptım beş. Bir de yanındaki beş ile çarparsam üç kök beş bölü yirmi beş gelecektir. İyi sorulardan bir tanesi. İyi derken zor anlamında söylemiyorum. Sana çok şey öğretecek sorulardan bir tanesi. A B C dik üçgen, A B on yedi, A C yirmi beş, kotanjant A C B. Hmm. Şimdi bak arkadaş. Ben buradan aşağı mı yükseklik indireyim? Biraz çünkü yorumsal kısımda konuşmamız lazım. Buradan mı indireyim? Sonra şuradan mı indireyim? Yani bunların hepsi bir soru işareti. İşte bu soru işaretlerini giderebilmek için arkadaşlar bize neyin verdiğine dikkat edelim sorunun. Kotanjant A C B'yi vermiş. A C B burayı vermiş. O zaman bu verilen ifade bir dik üçgen içerisinde kalacak şekilde bir yükseklik indiriyorum. Buradan indirdim. Hocam buradan değil de şuradan indirseydin o da yine dik üçgen içinde kalırdı diyen zeki kardeşlerim. Bak burada indirdim ya. Bu dik üçgende hiç bilinen uzunluk yok. Dolayısıyla oradan yürüme şansım yok. Yoksa çok haklısın, bir dik üçgen içerisinde kalıyor. Peki bu yorumlamaları yaptıktan sonra buradan indirdim. Bu arada doksanın karşısındakinin yirmi beş olduğunu biliyorum. Şimdi kotanjant neydi? Komşu bölü karşı. Demek ki komşusu dört K, karşısı üç K. Ha, dur bakalım o zaman oraya dört K üç K yazamazsın. Komşusu dört K. Komşu neresi oluyor ya?
doksanın karşısı hipotenüs, karşısı. Ha, karşısı tamam üç K. Komşusu burası dört K olacak. Tamam. Oldu mu? Oldu. üç K, dört K. Tanıdığım bir üçgen burası beş K. beş K yirmi beş ise K'nın karşılığı ne kadar buldum? beş. K beş unutma. üç K on beş. Burası on beş geldi. dört K dört çarpı beşten burası da yirmi geldi. Oo bak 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 sol taraftaki üçgen diyor ki gör beni gör beni. on yedi on beş burasının karşılığı ne gelecek? sekiz. Bu durumda B C uzunluğu yirmi artı sekizden ne kadar gelecek? yirmi sekiz gelecek diyoruz. Her şeyi kotanjantın veya verilen herhangi bir trigonometrik ifadenin önce ney bölü ney olduğuyla alakalı fikrimizi geliştirme, sonra bunu nasıl kullanacağımızla alakalı mevzuyu geliştirme ile alakalı. Evet, şimdi kosinüs iki x falan demiş. iki x yok ortalıkta ama burası x ise burası x. O zaman burası iki x. Ha, tamam. iki x ve iki x dik üçgen içerisinde. O zaman kosinüsüne bakabilirim. Şimdi kosinüs ne demekti? Komşu bölü hipo. Komşusu beş olacak. iki x'in komşusu burası beş. Hipotenüsü on üç olacak. O zaman burası on üç. Bu arada beş on üç diye tanıdığım üçgen var. beş on iki on üç. Evet, tanjant x diyor. Tanjant x'e şuradan bakamazsın. Çünkü o x bir dik üçgenin içerisinde değil. Ama buradan bakabilirsin. Bakın büyük üçgenin bir köşe açısı gördüğün gibi x. Peki tanjant karşısı on iki, komşusu on sekiz. Sadeleştirirsen altı ile buradan karşılığı ne gelecektir? iki bölü üç. Kosinüs alfa sorulmuş. Bu arada ben hemen z'yi gördüm diye düşünüyorum. Şurada bir z var. O zaman burası alfa ise burası alfa. Ben buraya bir bir dersem. Şimdi burada bir durayım. Bazen öğrencinin zihninde bir sıkıntı söz konusu oluyor. Şöyle ki. Hocam bazen bir diyorsun, bazen k diyorsun. Eğer bak burada hiç uzunluk verilmemiş. Uzunluk verilmemişse bir orandır zaten trigonometrik fonksiyonlar. Bir şeyin bir şey oranı, karşının komşuya işte karşının hipotenüse filan bir oran olduğundan dolayı k filan demene gerek kalmaz. Ama sayı verilmişse mesela deminki soruda uzunluklar vardı. Bir kenar on yedi idi, bir kenar yirmi beşti filan. Uzunluk verilmişse kesin K'lı yapmak zorundasın. Ama burada uzunluk verilmedi. Biz kendimiz yazıyoruz. bir bir. Kare olduğundan dolayı bütün kenarlarda iki. Bu arada bir var, iki var. Pisagor uygularsan burası kök beş ya da demin bir kısa yoldan bahsetmiştim. Bir dik üçgende bir kenar diğerinin iki katıysa ki burada ikiye bir öyle. Küçük olan birin kök beş katı hipotenüstür. Gördüğün gibi kök beş oldu. Yok hocam ben Pisagorcuyum diyorsan da saygı duyuyorum. Kosinüs alfa. Komşu. Bak alfanın komşusu bir. Hipotenüsü kök beş. Dolayısıyla buranın karşılığı bir bölü kök beş oldu. Sen bunu kök beş ile genişletebilirsin. Bu durumda kök beş bölü beş olacaktır aradığımız kosinüsün karşılığı. A B C eşkenar üçgenmiş. B D beş D C eşitmiş. Uzunluk vermiş mi?
Buraya bir de burası bu durumda beş gelsin. Eşkenar olduğundan dolayı bu kenarlarda altı olsun. Eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen bunları gördüğümde uzunluk sorularında ben hiç dayanamıyorum güzel kardeşim. Hemen dik indiriyorum. Dik indirdiğimde bu dik tabanı iki eşit parça ayıracak. Taban altı olduğundan dolayı bu tarafa üç kalacak. Bu tarafa da üç yazabilmek için burası iki olacak. E, eşkenar üçgende burası altmış. O zaman burası otuz. otuzun karşısı üç ise altmışın karşısı kök üç katı olduğundan dolayı üç kök üç. Şimdi duruyorum. Tanjant alfa. Bakın alfa şu an bir dik üçgenin içerisinde. Tanjant ne demek? Karşı bölü komşu. Yani üç kök üç bölü iki gelecektir ifademizin karşılığı. Evet arkadaşlar, trigonometrik fonksiyonlara giriş yaptık. İlerleyen kısımlarda daha detaylı ifadelere de bakacağız. Bunları sadeleştirmeleri, şunları bunları var. Fakat bu kısımla alakalı üç test seni bekliyor. Hadi bakalım, öğretici testleri çözme zamanı.